Ala. <laughs> Ala. Evet, nasip olursa bunun bir tanesi benim. Evet, benimki havlıyor. <laughs> Sensin değil mi o? Ha. Öndeki benim nasip olursa. Zalım, Cesur, Melo. Koyunda. Boncuk arabayla gidecek yavrularıyla beraber.
Biz gidiyoruz.
Nereye?
Köye gidiyoruz.
Biz kalacağız mı? Biz de gidiyoruz.
Ağzında çay demler sen gelesiz ya.
Çay demleyin. Evet, şöyle son kez bir ardımıza doğru bakalım yaylaya. Yaklaşık 7 aydır, Nisan'ın sonundan beri buradayız. Artık göç zamanı geldi. Kırağı soğuk başladı. Yağışlar başlamadan köye inmenin zamanı geldi.
Sonunda gidiyoruz gayrı köye.
Gidiyoruz adam, zamanı geldi.
Allah izin verirse gayrı. Gayrı geri çıkmayacağız değil mi?
Çıkmayız herhalde gayrı ya.
Yağış geliyor, Allah izin verirse inşallah. Yağmur da bol yağacak.
Öyle. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir yayla göçünde sizlerle beraberiz. Nasip olursa köye göçüyoruz artık. Zamanı vakti de geldi. Bakalım ikindine saat 3'e köye ineceğiz ağır ağır. Çok fazla uzak değil yaylayla köyün arası. Rahatlıkla inebiliyoruz. Hayvanlar ayrılacak. Kimin koyunu varsa ayıracağız bugün. Ondan sonra evde yem saman vereceğiz. Yine köyde de yarın bir gün devam edeceğiz gütmeye. Artık kar yağma ihtimali var. Kırağa kalkmıyor 9-10'a kadar. O yüzden hayvanları köye götürüyoruz. Haydi bakalım, size iyi seyirler, bize hayırlı yolculuklar. Melo'yla Cesur.
Şu en son zirvede kar var. Geçen hafta oraya yağmıştı. Hafif görünüyor beyazlığı en zirvesinde. Zalım biraz bunlardan uzak duruyor. Bunlar iki kardeş çekiniyor tabii beraber olurlar diye. Biraz da uslu böyle, hiç başka köpekleri de pek sarmıyor. Tam istediğim gibi böyle sağa sola öyle rastgele gitmiyor. Çağırdın mı duruyor. Güzel bir köpek oldu inşallah. Sadece daha hiç kurt görmedi. Boncuk kokuya alıştırıyor ama hiç tek gelmedi daha. Bir de kurda gitmeyi öğrenirse zalim tam anlamıyla olacak. Evet, ağır ağır dağ evine doğru iniyoruz. Yayla dağlarına artık veda ettik. Bir süreliğine. Koyunlar pelit yemeye başladı. Yaylada pek görmüyorlardı. Bunlar arpa gibi, bu yem gibi vitaminli. Köye inmeden şöyle bir iyice yesinler. Köyde de nasip olursa bu taraflara getirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bir inelim, hayvanlarımızı bir ayıralım sürüden. Zirvelerden dağ evimiz göründü. Orada bir çay demleyeceğiz. Koyunu orada oyalayacağız. Ondan sonra şuradan köye doğru. Biraz geç gitsek iyi olur ama mecburen hayvanları ayırmamız lazım. 2 saat sürüyor yaklaşık. O yüzden mecburen biraz erken gitmemiz lazım. Evimiz göründü.
Saçmasın.
Mehmet ağa çay demledin mi?
Çayını koyuyorum ancak öyle bildim ya. Keşke oradan gelmek lazımmışmış.
Yo daha duruyuz burada, oyalayacağız.
Değil mi ya? Ala bura ta eskilerden ya. Gayrı sen buranın adını değiştirdin, dağ oldu. Eskiler burayı arzılı derdik hep. Gayrı adı değişti, dağ oldu.
Öyle Mehmet ağa. Daha iyi oldu artık.
Daha güzel oldu evet.
<laughs>
Seydal dedenle eben buralarda işte çok hindilere baktılar hep.
Öyle dün Selim abi vardı, o da dedi hindileri ben hatırlamam da.
Siz hatırlamazsınız da şurası şöyle baştan boya fındıktı hep. Buralar hep korulardı ama Allah izin verirse aynı şeyleri sen yaşatacaksın.
Koruyacağız şimdiden sonra Mehmet abi.
İnşallah inşallah.
Bahçemizde yaptık.
Evet. Çok güzel olmuş ama. Doğal buğdayları üretmek lazım.
Öyle. Bakalım işte onun için çaba gösteriyoruz inşallah.
Güzel olmuş. Domuz momuz hiçbir şey giremez artık oraya.
Daha bir geldiğimde iyice sağlamlayacağım. Bayağı sağlamladım da. Evet, koyunlar dağıldı, yolda durmuyorlar. Peli dolunca bir oraya koşuyorlar, bir oraya koşuyorlar. Şimdi şurada biraz oyalanırlar. Mehmet Ali ondan bağlasan o boğuşacak gibi. Salım. Aslan sen oyunlara uyma. Aferin oğluma benim. Aferin. Aferin. Aferin paşama.
İçine katıverelim bunu.
Olmaz. Bahçenin içi olmaz.
Niye?
Deşerler ya buğday olur mu bahçenin içinde?
Eve katıvereyim.
Dayağı yiyeceğim Mehmet Ali. Eve katılır mı canım?
Yok Mehmet abi orada.
Onun yanına getirme bak. Çayları bir içelim şöyle. Rüzgar çıktı, fırtına.
Abim.
Çık abi bunu.
Yaylaya varıp gitmesin la geri koyun.
Ben sana varım.
Abi gelirse biz de çıkarız, ne yapalım?
Yok diyorum abi.
Gelsin gel yaylaya götürüyoruz değil mi? Niye yapalım?
Ahır var nasıl olsa korkma.
Az daha demin
Çay
Maşallah da yapıyor bu işi. Kamera mı gelecek şimdi?
Ağzı kan böyle.
Ama birileri geliyor ama gelsinler bakayım. 2-3 kişi geliyor herhalde. Suyumuz var ya.
Çok sıcak biliyor musun? Yakıyor.
Şimdi
Hadi gayet. Hani şeker ne yapacağız biz?
şeker orada.
Şeker sağlığa zararlı değil içemezsin.
Tatlı yedim, tatlı konuşalım. Tatlı içiyoruz ama işte.
Adam koyunları buradan kovmak istesen suyu nereden bulacak? O benim daha sen içecek.
Kuyudan çekin.
Abi tamam kaşığını alayım ben o zaman.
Açık yok şu değil. Al kaşığını. Kuyuda su var mı?
Suyu da soğumam var.
Kuyu kurumaz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim açlıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba Gamber abi. Evet, Muammer abi de aynı zamanda Hasan Hüseyin abi var. Dağ evinin torunlarından. Kaç tane torun vardı dedemin Gamber abi? Bayağı 30'un üzerindeydi herhalde, değil mi? O yazın çekim yaptığımız çardakta çay içtiğimiz Hacı eniştemin oğlanları. Ali abimiz de var. Ali abimiz de eski köy çobanlarından asker dayımızın oğlu. Allah rahmet eylesin gani gani. Biz ziyarete gelmişler, bir çay içelim diye gelmişler.
Orada diyorum dediler çay için.
3,5 attılar köpekler de.
Köpeklerden korktular. <laughs> Ama şuna baksana abi, ne kadar uysal bak, sevimli. <laughs>
Adam ne diyor? Siz köpeği başladı.
Baksana ne kadar sevimliler.
Köpekler bir arada yürümez.
Ama Gamber abi bir eğitimli bir çoban köpeği, yani en fazla insanı zarar verebileceği, seni düşürdükten sonra bırakır mesela. Yere düştün ya. Bu sokakta gezen başıboşlar onlara göre biraz daha zararlı. Sürü halinde geziyorlar ya. Onlar bunlara oranla biraz daha zararlı.
Şimdi yani şimdi senin köpekler eğitimli mi oluyor?
Vallahi elimizden geldiği kadar <laughs> eğitmeye çalıştık. Ama
Pekala bu köpeklerin iğnesi aşısı var mı dayım?
var tam. Hepsinin innesi aşısı tam.
O zaman rahat olalım.
Yani kuduz inneleri, parazit hepsini yapıyoruz.
O zaman ısısın sorun yok.
O zaman <laughs> paçayı bir uzat bakayım.
Dayı şuna bir yanaş be.
Hangisine dayım?
Şuna bir yanaş be.
Ulan dayım şu belinden bu tarafa 3 kilo verdim stresten sen elimde değnek kaya. Ha çıktı ha çıkacak ağacın arasından diye.
Evet, şimdilik dağ evine veda ediyoruz. Yavaşça köye doğru gideceğiz. Bayağı 2 saattir buradayız. Evet, eniştemin orası kalabalık. Bizim oradaki halı olanları bir de oraya uğrayacaklar. Orada da 3-4 kişi var. Bugün dağlar bayağı bir kalabalık. Vay! Çay hazır mı? Aslanlar bir aşağı indiler, çıktılar. Herhalde karşıdaki seslere mi gittiler. İyi anlaşıyorlar ama geçen de bir boğuştular. Bir iki kardeşten birini boğdular. Bir zalımla boğuştular. Değilse iyi anlaşıyorlar. Evet, köye geldik. Sonunda ikindin oluyor. Koyunları ayırmak için kısa bir zaman var. Koyunları ayırıp eve yem saman vereceğiz. Yarın tekrar ayrı ayrı herkes gütmeye gidecek. Karşıya mı giderim, bu tarafa mı gelirim? Yarın duruma göre bir bakacağım. Şöyle bir toplansınlar, artık yoldan gideceğiz. Evet, inşallah köyde yolumuza köpek çıkmaz. Ondan korkuyorum, bunlar durmaz. Bağlayacağız birazdan, önümüze gelecekler. Sağa sola bakmaya başladılar. Gel. Gel oğlum. Zalim geçen sene evlerin girişinde korkup kaldıydı. Ki ufaktı o zaman. Arabayla götürdüm 2-3 kere. Bakalım bu sene gelecek mi? Hayır hayır. Burada hırlaşmayın aman.
Yavaş yavaş. Yemi samanı çözdünüz değil mi? Geçen seneden. Evet, sürümüzü ayırdık. Çardağa götüreceğiz. Artık biraz yem saman vereceğiz bugün. Evet, bugün belki bir şey vermeyiz şöyle. Yoncada da yaysınlar. Sadece çok fazla yedirmeyeceğiz. Yoksa alışkın olmadığı için hemen gaz yapar, sıkıntı olur. Evet, yemlerini samanlarını da verdik. Koyunlarımız artık ahırda. Kuzulu koyunları da buraya ayırdık. Bu arada tavana da bu sene neydi bunun ismini de unuttum ama ne deniyordu? İzocam mı deniyordu? Ondan yaptık ki kışın biraz soğuk oluyor gibi. Bu sene nasip olursa soğuğu iyice kestik. Kuzular burada.